Öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o açıklamaları yaptı Rasim Kılıç. Gerekli karşılığın verildiğini söyledi. Burası önemliydi. Diğer yandan Hulusi Akar maalesef Yunanistan'ın sık sık yaptığı taciz hareketlerinden birisi dedi. Bizim de kendimize göre kurallar, kurallarımız var. Kurallar çerçevesinde gerekli karşılığı verdik açıklamasında bulundu. Diğer yandan orada tabii gemilerin depremle alakalı bilimsel bir çalışma yapmak üzere o geminin orada bulunduğunu söyledi. İyi komşuluk ilişkilerine yakışmadığını görüyoruz. Bizler diyalogtan yanayız, hukuktan yanayız. Bu konuda tavrımız belli, kimsenin şüphesi olmasın dedi Hulusi Akar. Diğer yandan gazetecilerin Gara operasyonuna yönelik muhalefetin eleştirileri noktasında da bir sorusu vardı Hulusi Akar'a. O konuya ilişkin de şu açıklamaları yaptı. Gara operasyonuna muhalefetin eleştirileri herkesin bilmesi gereken P K K'nın alçak yüzünün görüldüğü dedi. P K K alçaklıkla orada masum on üç insanımızı, kardeşimizi, evladımızı şehit etti. Bunun görülmesi lazım dedi ve yine P K K'nın bu hain yüzü görülmeden olayları başka yerlere taşımak gerçekten tartışmayı çok yanlış yerlere götürür dedi. Önemli bir cümlesi daha vardı, önemli bir bilgi daha verdi. P K K'nın kaçacak yerinin kalmadığını, panik içinde olduğunu, sözde başlarının da bunu çok iyi anladığını, iki gece aynı yerde kalmadığını hep birlikte hepimiz görüyoruz dedi ve mücadelemiz devam edecek. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar Türk Silahlı Kuvvetleri azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz ve milletimizi terör belasından kurtaracağız açıklamasını yaptı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamalarının ayrıntılarını Mustafa Seçen bizlerle paylaştı. Yunanistan tarafından yapılan bu provokasyona yönelik Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan ilk değerlendirme geldi ve Türkiye'nin kurallar çerçevesinde gerekli karşılığı verdiğini ifade etti Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Türkiye'nin iyi komşuluk ilişkileri yönünde tavrını sürdürdüğünü belirtti ve bilimsel teknik bir araştırma için Kuzey Ege'de bulunan T C G Çeşme gemisinin Yunan savaş uçakları tarafından tacize uğradığını belirtti. Dakikalar önce gelmişti o bilgi. Kuzey Ege'de bilimsel ve teknik araştırma yapan T C G Çeşme gemisine yönelik Yunan savaş uçakları tacizde bulundu ve Ankara sert tepki gösterdi. Açıklamada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan geldi.